Sevgili izleyicilerimiz, hepinize merhaba. Ekonomiyi konuşacağız bugün. E, Profesör Doktor Serap Durusoy hocamız konuğumuz yayınımızda. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Şenol Bey, hoş buldum. İyi yayınlar diliyorum ben de.
Çok sağ olun hocam. Enflasyon raporu malum e, yayınlandı. E, beklentileri karşıladı mı? İlk sorum size bu olacak. Sonrasında da işte malum iş dünyasının finansmana erişim, faizler konusunda serzenişleri var. E, enflasyon raporunda başka e, gıda enflasyonunun yükselmesi gibi konular var. Bir genel çerçeveyi çizelim ama ilk sorum size enflasyon raporu olacak. Beklentileri karşıladı mı Sayın Hocam?
Şenol Bey, e, konuya ilişkin olarak as-, e, aslına bakacak olursak ekonomistler arasında farklı e, bakışların olduğunu biliyoruz. Yani e, bir kesim ekonomist e, hedeflerde yukarı yönlü bir revizeye gidileceği yönünde bir tahminde bulunurken bir kısım meslektaşlarımsa bu şekliyle kalacağı yön-, beklentisi içerisindeydi ve bu anlamda böyle düşünenlerin beklentisini karşıladı. Ama burada tabii ki açıklamalar bizim için oldukça önemliydi ve o açıklamaların ana e, vurgularına bakacak olursak da özellikle soru yanıttan önceki değerlendirmelere baktığımız zaman iktisadi görünümü çok olumlu karşılayan, çok olumlu yansıtan açıklamaların geldiğini gördük. Yani bu da şunu gösteriyor, mevcuttaki bir takım makroekonomik sorunlar aslında var olan sorunların biraz daha böyle olumlu yaklaşıldığını gözlemliyoruz. Ve bu noktada e, özellikle e, açıklamalarda enflasyonun ana eğilimi patikada gittiği sürece faiz indirimi gerçekleştirilebilecektir yönünde bir açıklama da beklentileri de aslında biraz daha kuvvetlendirdi denilebilir. Fakat e, oradaki can alıcı nokta şuydu açıklamalarda, eğer faiz kararlarında ileriye dönük bir şey söylemek çok kolay değil ama e, biz bu noktada talepten dezenflasyona destek bekliyoruz yönündeki açıklama ben de şöyle bir çağrışım uyandırdı. Yani bundan sonraki süreçte de enflasyonun azalması yükümlülüğü ücretlilerce karşılanacak. Ki zaten orada şöyle de bir soru sormuştu gazetecilerden, şu anda ismini hatırlayamadım. E, soru yanıt kısmında tahminlerinizde ücret varsayımları da var mı e, diye bir soru geldiğinde, bu evet ücret varsayımları da var ama bu varsayımlarda yetkililerin açıklamaları daha çok dikkate alınacak denilince de buradan da şöyle bir sonuç çıkarabiliyoruz. Tahminlerde aslında ücret artışının olmadığı ve bu anlamda da zaten ekonomi yönetiminden de biliyorsunuz gelen açıklamalarda hep bu yönde. E, dolayısıyla yine bir diğer nokta on dokuz Mart'a ilişkin soru e, geldi ve Sayın Karahan e, bu konuyu tamamen devre dışında bıraktı. Özellikle enflasyonun nedeni olarak da e, zirai donu, finansal çalkantıları ve Trump'ın politikalarını dile getirdi. Fakat şunu söyleyebiliriz.
Çok pardon hocam, Bakan Şimşek de kendisine Bu soru sorulduğunda o da devre dışı bırakmıştı. Genelde bu yöntem izleniyor sanırım.
Evet, dolayısıyla da tabii orada şunu da söylediler. Şimdi burada e, zaten Sayın Karahan P P K metinlerinde de bunu sık sık dile getiriyordu. Bu kalıcı enflasyon düşüşü, yani enflasyon görünümünün kalıcı olması, e, sıkı duruşun devam etmesi gibi bir zorunluluğu da getiriyor. Dolayısıyla da burada aslında bir takım risklerden bahsetti ve küresel riskler ve iç riskler dedi, yurt içi riskler. Küresel risklerde yine ticaret politikaları, işte küresel sermaye hareketleri, e, aşağı yönlü riskler olarak da petrol fiyatları ve emtia fiyatlarındaki düşüşün önemine değindi. Ama yurt içi risklere baktığımız zaman da kur geçişkenliği, zirai don olayı ve beklentilerin aslında belirleyici olduğunu söyledi. Ama e, beklentilere baktığımız zaman da piyasanın on iki ay sonraki enflasyon beklentisinin de yükseldiğini görüyoruz. Zaten biliyorsunuz reel sektörün ve hane halkının beklentilerinde bir yükselme vardı ama e, bu defa piyasada da e, beklentide bir yükselmenin olduğunu görüyoruz. Bu da bize beklenti yönetimi konusunda aslında bir süre daha Merkez Bankası'nı zorlayacak gibi görünüyor denilebilir.
Hocam bir yandan da e, iş dünyasının finansa erişim konusunda çok ciddi serzenişleri var. Yüksek faizler özellikle bir yandan da bundan şikayetçi iş dünyası.
Evet.
Bir taraftan da basına yansıyor. Sizler de takip ediyorsunuz, görüyorsunuz, hepimiz görüyoruz.
Evet.
Toplu işten çıkarmaların gündeme gelmesi söz konusu. Gidişatın bu yönde oldu. Nasıl değerlendiriyorsunuz hocam bu iş dünyasının serzenişleri, şikayetleri konusunda haklılar mı?
Şimdi e, elbette ki şimdi şunu söylemeliyiz Şenol Bey, enflasyon zaten bir kronik bir sorunumuz ama enflasyonu önleme sadece talebin baskılanmasıyla gerçekleşmiyor. Zaten burada da şunu belirtelim, toplam talebi baskılamanız gerekiyor ama özel tüketim harcaması bu parametrelerden sadece bir tanesi. Diğer yandan arzın artırılmasına yönelik elbette ki adımlar gerekiyor ve reel sektör e, çok uzunca bir süredir bu faizlerin yüksek olmasından dolayı finansmana erişimde çok ciddi bir sıkıntı yaşadığını dile getiriyor. Bir de Türkiye'de özellikle reel sektörün büyük bir kısmının KOBİ'lerden oluştuğunu düşünürsek bu KOBİ'leri ciddi anlamda zorluyor. Şimdi konuya ilişkin olarak KOBİ'ler e, ne yapıyorlar? İşte kredi garanti fonunu dillendirdiler biliyorsunuz uzunca bir süredir ve Sayın Cumhurbaşkanı da dün seyahat dönüşünde aslında bir anlamda bunun müjdesini vermiş gibi oldu. Yani e, burada özellikle İTO Başkanı e, KOBİ'lerimizin uzun bir süredir yaşadığı finansman sorununa çözüm bekliyoruz. Artık daha fazla KOBİ'ler dayanamayacak ya da reel sektör dayanamayacak yönünde iş dünyasının serzenişleri vardı gerçekten ama Sayın Erdoğan sanki dün bunun bir müjdesini vermiş gibi oldu ve tulumbaya su dökmek gerektiğini, ben de bunu önemsiyorum yönündeki açıklamaları K G F'de bir tekrar gündeme gel, gelecek gibi görünüyor. Ama ben hemen şunu da belirtmek istiyorum. Şimdi K G F dediğimiz şey aslında bir kefalet kuruluşudur. Yani kredi garanti fonu denildiği zaman kamuoyu sanki bir fon var ve bu fondan iş dünyasına para aktarılıyormuş gibi algılıyor. Böyle bir şey yok. Orada işletmeler lehine kefil olmak suretiyle işletmelerin bankalardan kredi kullanımını kolaylaştırıcı bir mekanizma. Yoksa bu fondan işletmelere herhangi bir para aktarımı söz konusu değil. Yani burada da daha çok işte teminat yetersizliğinde içerisinde olan KOBİ'leri bu bankalara karşı kredinin belli bir oranda kefalet verilerek krediye erişimlerine destek olmak olarak belirtmek isterim. Yani kamuoyunu da buradan bu anlamda bilgilendirmiş olalım.
Hocam, enflasyon raporunda öte yandan gıda enflasyonunun yükseldiğine dair e, tespitler var.
Evet, evet, gıda enflasyonunda evet hedefte bir yükselmeye gitti, evet.
Evet, yükselme var. Bir yandan da yeni hal yasası gündemde. Peki bu yeni hal yasası enflasyonun daha da yükselmesine sebep olur mu? Nasıl etki eder hocam?
Şimdi aslında ülke olarak evet O E C D ülkeleri içerisinde gıda enflasyonunda en yüksek sıralarda yer alıyoruz. Birinciliği kimseye kaptırmıyoruz gerçekten.
Evet.
Ve bence enflasyon içerisinde de her ne kadar Sayın Karahan bir nebze olsun iyileşme olduğu yönünde böyle çok olumlu açıklamalarda bulundu. Tabii ki hepimiz isteriz bazı makroekonomik sorunların çözülmesi şart ve gerekli. Ve gönül ister ki hakikaten e, enflasyona en az yaşayan ülkelerden biri olalım. Çünkü enflasyonun şöyle bir ciddi sıkıntısı var. Ciddi anlamda gelir dağılımı adaletsizliği yaratıyor ve satın alma gücünü çok ciddi bir şekilde azaltıyor. Şimdi e, özellikle de düşük gelir grubunun harcama kalemi içerisinde gıdanın payının çok yüksek olduğunu düşündüğümüz zaman haliyle özellikle bu gelir grubu açıklanan resmi rakamların çok daha üzerinde bir enflasyon yaşadığını ifade ediyor. Yani diyor ki ben bu açıklanan rakamdan çok daha fazlasını yaşıyorum. Evet, çünkü harcama kalemi içerisinde gıdanın payı çok yüksek olduğu için gıda enflasyonu da yüksek olunca doğal olarak yaşadığı ve hissettiği enflasyon çok daha yüksek oluyor. Şimdi konuya ilişkin olarak aslında biliyorsunuz ki çok uzun bir süredir de konuşuluyordu bu hal yasası. Zaten aslında iki bin on iki yılında yürürlüğe giren bir hal yasası vardı. Şimdi anladığım kadarıyla özellikle fırsatçılara ve stokçulara bir anlamda kontrol altına alabilmek adına bu o hal yasasında yeniden bir şekillenme söz konusu olacak. Burada sebze ve meyve ticaretinde köklü değişikliklere gidileceğini gözlemliyoruz. Şimdi özellikle üretim planlaması ve hal yasası ile aslında hem üreticinin hem de tüketicinin korunacağına ilişkin adımlar gelecek gibi görünüyor ve en bariz olan özelliği de toptancı hallerinin kurulmasına dair izinlerin belediyelerden alınıp Ticaret Bakanlığı'na devredilecek olması. Yani bu yasanın içerisinde de belediyeleri yine bir takım sorumlulukların alınacağını gözlemliyoruz. Özellikle üretici örgütlerine satılan ürünlerden gelir vergisi kesilmeyecek olması ve perakendecilerin Sattığı ürünlerden en fazla yüzde yirmisini doğrudan üreticiden alma zorunluluğunun getirilecek olması bu adımlar içerisinde yer alan temel başlıklar. Hani tabii detayları var. Ben e, süre kısıtından dolayı çok ana başlıkları veriyorum ama ama bunlar Türkiye'deki gıda enflasyonunu önlemede yeterli olacak mı dersek işte orada kocaman bir soru işareti var. Çünkü Türkiye'deki gıda enflasyonunda en temel sorun elbette ki katlanılan maliyetler. Şimdi gübre ve mazot maliyeti, özellikle biliyorsunuz lojistik maliyeti, yani ulaşım ve taşıma maliyeti. İhracat ve ihrac, ithalat politikalarında tarımla ilişkin, tarım ve hayvancılık aslında hani halyasız diyoruz ama Türkiye'nin gerçekten gıda enflasyonunu eğer ele alacak olursak tarım ve hayvancılığı beraber incelemek gerekiyor. Ve bir de tabii son satıcının belirlediği fiyat gerçekten bizim yaş sebze ve meyveye, işte ne bileyim gıda ürünlerine ulaştırmamızı e, güçleştiriyor. Ve bu da aslında e, Şenol Bey e, gıdaya erişim sorununu beraberinde getirdiği gibi merdiven altı gıda üretimlerini de teşvik ediyor. Yani iş, aslında olayın o boyutu genellikle göz ardı ediliyor ama o da çok önemli bir, bir nokta. Çünkü düşük gelir grubu bu defa ne yapıyor? İşte her ne kadar sağlık uzmanları işte kapalı ürünler tüketin, açık ürünleri tüketmeyin dese de düşük gelir grubundaki insanlar doğal olarak bu merdiven altı üretim, daha ucuza e, satılan ürünleri tüketmek durumunda kalıyorlar. O nedenle ben e, bu tür düzenlemeler içerisinde özellikle üretim kanadının, üretim boyutunun da ciddi bir şekilde e, kontrol altına alınması gerektiğini düşünüyorum. Yani sadece gıdaya erişim değil, kötü gıdaya erişimin de önüne geçilecek önlemlerin alınması gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Bir de hocam son olarak emekliler ve asgari ücretlilerin beklentileri var. Gözler özellikle Temmuz ve Haziran aylarında, işte Temmuz ayınca açıklanacak enflasyon verileri, emeklilere yapılacak zammı netleştirecek.
Evet.
Asgari ücret için yine bir, bir daha önce yapılmıştı. Ara bir zam olabilir mi? Çünkü asgari ücrette büyük kayıp yaşandı son beş ayda malum.
Evet, evet.
Bunlar da gündemde. Bunlara ilişkin bir son sözünüzü rica edeyim hocam ve yayınımızı tamamlayalım.
Şenol Bey, tabii ki gönül ister ki bu açlık ve özellikle yoksulluk sınırının altında kalan bu ücretlerde bir iyileştirilmeye gidilebilsin.
Evet.
Ancak Sayın Çalışma Bakanı'na bu konuya ilişkin soru sorulduğu zaman bunu konuşmak için çok erken olduğunu söyledi biliyorsunuz. Benim beklentimi soruyorsanız ben asgari ücrete ikinci bir zammın geleceğini düşünmüyorum. Evet, geçmişte böyle bir zam oldu ama o zaman yerel seçim öncesiydi. Dolayısıyla bir oy tabanını güçlendirme adına bu tür adımlar atılmıştı. Ama ben açıkçası mevcut süreçte böyle bir adımın atılacağını düşünmüyorum. Emeklilere ilişkin olarak da aslında emeklilerin durumu asgari ücretlilerden de biliyorsunuz çok daha vahim noktada. Fakat e, mali disiplin gerekçe gösterilerek ben emeklilere yönelik de beklediğimiz, çünkü ben de bir emekliyim, beklediğimiz iyileşmenin geleceğini açıkçası düşünmüyorum. Tabii ki para politikasına eşlik edecek bir sıkı maliye politikasını Hepimiz arzu ediyoruz bir an önce bu enflasyondan kurtulalım diye ama ne kadar mali disiplin gerçekleştiriliyor ve neden bu fedakarlıklar ücretlilerden bekleniyor sorusunu da aslında sanırım sormak gerekiyor. Onu da isterseniz daha sonraki bir programımızda ele alalım.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz. Profesör Doktor Serap Durusoy hocamız, yayınımıza katıldığınız, verdiğiniz bilgiler için umarız bu tablo açıklanan evet değişir.
Ben teşekkür ederim. Değişir.
Günlük bizim hayatımızda da hepimizin gidip çarşıya pazara alışveriş yaptığımızda da cebimizdeki para anlamında da sadece niyetler ve açıklamalarla değil, günlük hayatta da bunu umarım görürüz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar. Hoşça kalın.